Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, bankanın New York'taki yatırım günleri etkinliğinde dezenflasyon politikası sadece bir projeksiyon değil, başarı ölçümüzdür dedi. Bu mesajı verdi ve iki bin yirmi dört yılının dezenflasyon yılı olacağını da sözlerine ekledi. Detayları izleyelim.
Makro ihtiyati çerçevede sadeleştirme süreciyle
Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'dan dezenflasyonda kararlılık mesajı geldi.
hem de politika faizlerinin enflasyon beklentileriyle daha uyumlu bir noktada şekillenmesini çalışacağız.
Merkez Bankası'nın yatırımcı günü etkinliğinin ilki Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde gerçekleştirildi. Toplantıya büyüklüğü elli trilyon doları bulan dünyanın en büyük yatırım fonlarından iki yüzü aşkın üst düzey temsilci katıldı. J P Morgan Chase Genel Merkezi'nde düzenlenen toplantıda Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, Türkiye'de para politikası ve enflasyon görünümüne ilişkin sunum yaptı.
Çalışmalarını başlattığımız ve bir süre sonra açıklayacağımız üzere Türk lirası tasarruf enstrümanlarını çeşitlendirecek ve sermaye piyasalarının derinleşmesini destekleyeceğiz.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ürünlerinin katılım
Toplantıya Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de video konferans yöntemiyle katıldı ve yatırımcıların sorularını yanıtladı. Toplantıda makroekonomi, finansal piyasalar ve bankacılık gibi konularda da sunumlar gerçekleştirildi.
dış finansman koşulları altında.
Başkan Erkan toplantıda dezenflasyona ulaşma konusunda kararlı olduklarını açıkladı. Dezenflasyon patikası sadece bir projeksiyon değildir, başarı ölçümüzdür ve bunu başarmaya kararlıyız ifadelerini kullandı.
Türk lirası likiditenin istikrarlı gelişimini temin edeceğiz.
Hafize Gaye Erkan'ın gündeminde parasal sıkılaştırma da vardı. Erkan, dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşıldı. Aralık ayında parasal sıkılaştırma hızını azalttık. Parasal sıkılaştırma adımlarını en kısa zamanda tamamlamayı öngörüyoruz. Program etkili bir şekilde çalışıyor ancak sürdürülebilir fiyat istikrarı sağlanana kadar işimiz bitmiş sayılmayacak ifadesini kullandı. Türk lirası mevduatlara da değinen Merkez Bankası Başkanı tüketim ve ithalat talebinde azalma ve cari açık ve rezerv artışında iyileşme olduğunu belirtti. Enflasyon beklentilerinde belirgin bir iyileşme olduğunu vurgulayan Erkan, enflasyonun ana eğiliminde düşüş gözlemlendiğini söyledi. Hafize Gaye Erkan, rezervlerin tüm zamanların en yüksek seviyelerine çıktığını kaydetti. Ayrıca sermaye girişlerinin son dönemde hızlandığını belirterek Kasım-Aralık dönemi boyunca dokuz milyar doların üzerinde sermaye girişi gerçekleştiğini bildirdi. Rezervleri ihtiyatlı bir şekilde artırmaya devam edeceklerine vurgu yapan Erkan, makro ihtiyati çerçevenin sadeleştirilmesine ve T L mevduat payının artırılmasına devam edileceğini söyledi.
T L cinsinden tasarruf araçlarına kavuşmam düzeyini çeşitlendirilmesi ve sermaye piyasasının derinleştirilmesi.
Erkan, Türk lirası mevduat ve kur korumalı mevduat verilerini de paylaştı. Sadece dört ay içerisinde T L mevduat iki trilyon lira arttı, K K M hesapları yedi yüz elli milyar lira azaldı, yabancı para mevduatı üç milyar dolar azaldı. Böylece T L mevduatın payı yüzde otuzdan yüzde kırka yükselirken K K M'nin payı yüzde yirminin altına düştü. Mevduat oranı hane halkının tüketimi öne çekmekten uzaklaşarak tasarruflarının reel değerini T L'de tutmaya yöneldiği bir seviyededir. Ana taahhüdümüz dezenflasyona ulaşmaktır. Bununla birlikte döviz rezervlerini güçlendirmeye devam edeceğiz ve rezervleri artırmada halihazırda önemli bir ilerleme kaydettik dedi.
Piyasa mekanizmalarının işlevselliğini arttıracak hem de piyasa faizlerinin enflasyon beklentileriyle daha uyumlu bir noktada
Başkan Erkan, bankacılık sektöründeki güçlülüğe de değindi. Sektörün parasal sıkılaştırma süreci boyunca sağlamlığını ve dayanıklılığını koruduğunu, sermaye tamponlarının yeterli seviyelerde olduğunu belirtti.